Herkese günaydın. Günaydın Berke, nasılsın?
İyiyim Tuna, teşekkürler. Yine bir sabah yayınında sizlerle birlikteyiz. İstersen bir gelişmelerle başlayalım.
Olur, hemen başlayayım. Yurt içinde dün BIST 100 endeksi aslında pozitif başlamıştı güne ama seans sonuna doğru artan satış baskısı nedeniyle günü 0.28 düşüşle 10.857 puandan tamamlamış oldu. Ardından makro tarafa bakacak olursak reel sektör ve hane halkının enflasyon beklentilerinde 12 ay sonrası için enflasyon beklentilerinde bir iyileşme olduğunu gördük. Yaklaşık 2.1 puanlık hane halkı beklentilerinde bir iyileşme oldu. Ve Bakan Mehmet Şimşek de bu iyileşmenin fiyatlama davranışlarındaki katılığı azaltacağını vurgulamış oldu.
Hı hı.
Bugün aslında yurt içinde veri akışı sakin ama akşam saat 9'da Fatih Karahan'ın gerçekleştireceği para politikası ve makroekonomik görünüm sunumu önemli olacak. Bu çünkü Merkez Bankası'nın takviminde olan bir durum değildi. Ve en son 7 Kasım'da yılın son 4. enflasyon raporunu sunmuştu hatırlarsanız ve burada yıl sonuna ilişkin enflasyon beklentilerini yukarı yönlü revize etmişti. İşte %24-29 aralığından %31-33 aralığına çekmişti. Ve tabii 11 Aralık'taki faiz kararına ilişkin bu akşam vereceği mesajlarda işte faiz kararına ilişkin mesajları önemli olacaktır faiz kararı öncesinde. Küresel tarafa bakacak olursak orada iyimserlik korunmaya devam ediyor. Burada özellikle dün ABD endeksleri Ukrayna-Rusya arasındaki barış planı haberiyle birlikte günü yükselişle tamamlamıştı. Bir iyimserlik hakimdi. Burada yine hükümetin kapalı olması nedeniyle gecikmeli açıklanan Eylül ayı üfe ve perakende satış verileri her ne kadar hani karışık bir görünüm sunuyor olsa da enflasyonun kontrol altında olduğu algısını bozmamış oldu. Ve Aralık ayı faiz indirim ihtimali de %85 seviyelerine çıktı. Burada tabii bir de Trump'ın Fed başkanlığı için yeni isimler de gündeminde. Piyasalar bunu da takip ediyor ve hani bugün içinde Kevin Hassett ismi ön plana çıktı diyebiliriz. Amerika tarafında da veri takvimine bakacak olursak yine sakin diyebiliriz. Haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve dayanıklı mal siparişleri açıklanıyor olacak o taraftan.
Hı hı. Ki şöyle bir durum var zaten. Amerika tarafında ya bu barış görüşmeleri gerçekten sadece Amerika'da da kalmadı. Asya tarafına da yayılmış oldu. Yani hem Japonya'da hem Çin tarafında bizim Asya endekslerinde bu sabah baktığımızda pozitif seyir görüyoruz. Açıkçası da hem S&P tarafını da dolar endeksindeki olası durumlar da pozitif etkiliyor. Oradaki tek çekince bu açıklanan büyük şirketlerin bilançolarında şu anda. Orada bazı dönen işte fiktif cirolar mı var? Yani fazla cirolar mı var? Örneğin Nvidia'da olduğu gibi diye. Çünkü onlar cirolarında bunları ciroya yansıttığı bazı kalemler var. Ama bunları işte şey olarak almıyorlar. Kendi nakit olarak almıyorlar. Bazılarını kullanım hakkı gibi alıyorlar. O taraftan bazı endişeler var. Ama onun dışında S&P tarafında dediğin gibi veri akışı da etkili olacak. Türkiye'de özellikle Kasım-Aralık için enflasyon beklentileri çok yüksek değil. Dolayısıyla %31-33 bandının sağlanacağı söylenebilir yaklaşık olarak. Bizim de beklentimiz o yönde. Yani çok büyük böyle %2, %3 gibi şeyler beklemiyoruz.
%1 civarında şekilleniyor zaten Kasım ayı için.
Evet. Kasım ayı için beklentiler o yönde. Zaten son piyasa katılımcıları anketinde de 32.2 yıl sonu olarak öne çıkıyor. Onun dışında bizim tarafta yani beklediğimiz şey aslında hem bu faiz indirimi nasıl şekillenecek hem de bugün biraz daha şeyi görmüş olacağız. Acaba bu küreseldeki pozitiflik bize de yansır mı? Açıkçası ben biraz daha bugün için pozitif taraftayım. Hem teknik olarak da baktığımız zaman hem de gelişmelere baktığımız zaman bugün endeksin en azından bir tutunma çabası göstereceğini düşünüyorum. Ki açıkçası Kasım-Aralık ayına dair enflasyon beklentilerinin yumuşuyor olması da bizim açımızdan olumlu diyebilirim. İstiyorsan sen hızlıca bir haberlere bak, bahsedelim.
Bahsedeyim. İŞGO'da bir gayrimenkul satışı var. Beşiktaş'taki bir taşınmazın satışı 24 milyon dolar bedelle. Ancak bu tabii taksitli bir satış. 12 ay taksitle satılacak. Hani kısa vadede belli belki bir etki yaratmaz ama orta uzun vadede katkı sağlayacaktır. MIA Teknoloji'de daha önce aldığı bir işle ilgili, Kırgızistan'da aldığı bir enerji firmasından aldığı bir işle ilgili tutarın yukarı yönlü revize olduğunu açıklıyor. Yani ek bir sipariş almış bu kapsamda. Bunu da hafif pozitif olarak değerlendirebiliriz. Özata'da da pozitif haberler var. Burada da yine daha önce aldığı bir işle ilgili yukarı yönlü bir revize yapılmış tutarla ilgili ve bu tutarda güncellenen son tutarda şirketin son 12 aylık cirosunun yaklaşık %3,5'una denk geliyor. Bir de yine Özata'da bir Bir yüzer havuz satın alımı var. Bu işte %20'si öz kaynaklardan karşılanacak, %80'i ise bir yıl ana para ödemesi, toplam 10 yıl vadeli banka kredisiyle finanse edilecek bir satın alım. Bu da uzun vadede operasyonlarına katkı sağlayacak bir durum. Bir de Papil'de büyüme stratejileri doğrultusunda bir bağlayıcı olmayan bir görüşme yapmaya başlamış Protect Group Savunma ile birlikte. Bu tabii hani şu an hani bağlayıcı olmayan bir görüşme, pek bir etkisi olmaz ama büyüme ve faaliyet alanını genişletmesi açısından bu da önümüzdeki dönemde eğer bağlayıcı hale gelirse pozitif yansıyacak bir durum diyebiliriz. Onun dışında pek majör bir haber yok gibi.
Analistlerimiz aslında Gediz Ambalaj'ın şirket şeyine gerçekleştirmişti, şirket ziyaretini. Onunla ilgili bazı notlarımız var. Ona da gelmeden önce Galata Wind'in bugün bir kar payı ödemesi var. Onu da hatırlatmış olalım. Gediz Ambalaj'la alakalı da analistlerimiz ziyaret gerçekleştirmişler. Açıkçası borçsuz bir şirket. O açıdan yani bizim notlarımızda da onlar vurgulanıyor. Zaten günlük bültende de detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Veya biz bu ziyaretleri kanallarımızdan ve PhillipCapital araştırma sitesinden de paylaşıyoruz. Ama kısaca bir bahsedecek olursak hem kapasite kullanım oranında sektöre paralellik görüyoruz. Hem de yani çok büyük oyuncularla çalışıyor. Sadece burada baskılayıcı bir faktör belki bizim beyaz eşya sektöründe şu an çok olumlu bir seyir olmaması olabilir. O tarafta sen daha iyi bilirsin gerçi. Ama orada biraz baskılanma sağlanabilir. Çünkü asıl beyaz eşya şirketleri de çalışıyor. Yine Gediz Ambalaj. Ama borçsuz yapısı açıkçası mevcut bizim faiz ortamında şu an birçok şirket finansal yükümlülüklerinden dolayı uzun dönemlerdir yani baskı altında hissederken çok baskı altında kalmamış bir şirket. Zaten grafiğine de bakacak olursak biraz daha burada Temmuz 2025'ten sonra bir trend gösterirken, yükseliş trendi gösterirken Ağustos Eylül'de şu anda yine yataya döndüğünü, hatta biraz daha baskılandığını söyleyebiliriz son haftalarda. Bizim de yıl sonu beklentilerimize göre açıkçası firma değeri FAVÖK çarpanı 3.9. Böylece yani hafif olumlu bir görüşümüz olduğunu söyleyebiliriz. Biraz da sektörel dinamikleri de takip edeceğiz tabii o tarafta.
Tabii çok yüksek bir üretim kapasitesine sahip bir şirket ama tabii beyaz eşya sektörünün <laughs> mevcut durumu haliyle birlikte bu meyveleri yiyemiyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bir toparlanma olması durumunda faiz indirimlerinin etkisiyle burada da finansalları daha güçlü olacaktır.
Evet. Teknik önerilere geçelim istersen. Bugün günlük hisse önerilerimizde, teknik önerilerimizde yani kısa vadeli Garanti var ilk sırada. Garantinin son kapanış fiyatı 136.80. Hedef fiyatımız 140.80 olarak geçilmiş. Zarar kesimiz 134.40 olarak geçilmiş. Açıkçası bankalarda şu anda zaten bir temel anlamda demeyeyim de yani şey olarak genel anlamda bankaların tümüne yayılan bir şeyimiz var. Hareketimiz var son 1-2 gündür. Açıkçası bu 146 seviyelerinin burada belki bir direnç olarak çalışabileceğini düşünmek lazım. Orta vadede, kısa vadede, orta vadede yine destek olarak da 121. Kısa vadede zaten dediğimiz seviyeler görülecektir. Yine aşağıda bizim zarar kesimimizin hafif altında bulunan, bugün 134 seviyelerine gelecek olan kısa vadeli, orta vadeli ortalamalar etkili olacaktır. Ama genel olarak bankacılık sektörünü izlemek lazım. Çünkü şuna da baktığımız zaman, örneğin X Bank'a baktığımız zaman burada gerçekten yukarı bir hareket söz konusu. Yani 15.300'lerin kırılması burada biraz umut verici olabilir. Ve zaten bildiğin gibi bizim tarafta genelde bir endekste yukarı yönlü hareket olacaksa bu bankalarla başlar. Genellikle bunu görürüz yani. Ki endekse göre baktığımızda da yine pozitif. Yani endeksin ilerisinde kalacak bir hareket görüyoruz. O açıdan bankalar için genel de olumlu diyebiliriz. Garantide bizim teknik sinyal olarak önümüze çıkmış. İkinci önerimiz Sabancı Holding. Tabii endekste kaldı. Sabancı Holding için, Sahol için hedef fiyatımız 83.50. Zarar kesimiz 80.20 olarak günlük teknik önerimizi çıkmışız. Burada da yine teknik olarak açıkçası şurada bir buranın aşıldığını görüyoruz. Yaklaşık olarak bu düşen trendin kırıldığını söyleyebiliriz bu noktada. Özellikle geçtiğimiz günlerde de şey yapmışız bunu. Doğrulayacak şekilde üstünde kapanış gerçekleştirmiş. 80-20'nin altında tekrar özellikle bugünkü mumun üstüne teknik açıdan biraz daha olumsuz bir görünüm çıkabilir. O açıdan zarar kesimizi oralarda tutmakta fayda var. Hedef fiyatımız da 83.50. Yine bu seviyelere geliyor yaklaşık olarak. Zaten burası aşıldıktan sonra da orta vadede 88 gibi seviyeleri hedefleyebiliyor olacağız Sahol için. Üçüncü teknik önerimiz de Şişecam olarak karşımıza çıkmış. Yine şişede de mesela Burada bir trend arıyor olsak böyle görüyor olacaktık. Yani aslında son özellikle 6 Kasım'dan sonra bu ay içerisinde bizim düşüş trendini sanki üzerine çıkmış gibi bir görüntü var. Burada da yine teknik olarak önümüze çıkmış. Açıkçası ortalamaların da üzerinde bir kapanış sergilemiş. Özellikle bu bizim kısa vadeli baktığımız, yani 35 günlükte olan ortalamanın üzerinde kapanmış. Bunun için yani şey diyebiliriz. Yine aynı hareketi burada da görüyoruz. Bu endeks kaynaklı bir hareket. Ya yukarıda iğne bırakmasından bahsediyorum. Ama şu anda yine bununla ilgili de teknik olarak olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Zaten hedef fiyatımız 37.70 civarında. Zarar kesimiz 36.30 civarında. 36.30 olarak yazmışız. Burada da yine takip edeceğiz. Biraz daha orta uzun vadede şu aşağıdaki 34 seviyesini takip edebiliriz. Yukarıda da açıkçası buradaki 39.40 seviyelerini takip edebiliriz. Bizim hedef fiyatımızı geçmesi, 37.70'i geçmesi durumunda açıkçası 40'a kadar gidebilir diye düşünüyorum.
Burada temel açıdan bakacak olursak, şimdi hatırlatmak gerekirse 3. çeyrekte fena olmayan bir sonuç açıklamıştı, pozitif diyebileceğimiz. Burada ciroda sınırlı bir düşüş vardı ama özellikle mimari cam ve cam ambalaj segmentindeki iyileşmeler operasyonel karlılığını desteklemişti ama kimyasallar tarafındaki zayıf talep ve hacim düşüşüyle birlikte ciro baskılanmıştı. Ancak genel olarak bakacak olursak operasyonel kar marjlarında yıllık bazda belirgin bir iyileşme görmüştük. Karlılık tarafında da yine bir artış vardı ama bu ertelenmiş vergi gideri nedeniyle o kârdaki artış da sınırlı kalmıştı. Burada tabii şişe birçok segmentte faaliyet gösteriyor biliyorsunuz ve buradaki sorun aslında bence şu, segmentler arasında çok dengesizlik var. Yani bir iyileşme veya bir kötüleşme tek bir segment üzerinde yoğunlaşıyor. Yani hepsi üzerinden dengeli bir durum yok, dengeli bir yorum yapmak mümkün değil gibi. Hani önümüzdeki dönemde yeni yatırımlarını da devreye aldı zaten bu yıl ve önümüzdeki dönemde de almaya devam edecek. Onların katkısıyla beraber bu segmentler arası hani dengesizlik düzelecektir diye düşünüyorum ama son finansalları gayet güzel gelmişti.
Evet.
İstersen sorularla başlayalım. Astor görüyorum.
Hı hı. Astor'la ilgili, Astor çok yakın takipte olduğumuz şirketlerden bir tanesi. Açıkçası teknik olarak baktığımız zaman Teknik olarak bizim aslında bu hareket yaptığı bir alan var ve onun alt bandında olduğunu görüyoruz. Bu açıdan teknik olarak biraz burada tutunmasını izliyor olacağız. Tutunup tutunamadığını, yani 90-91 seviyesi arasından yine şey aldı. Düşüşüne baktığında 90 lira 60 kuruş diyor. Bu seviyeden bir tepki aldı zaten. Burada tutunabilmeyi sürdürürse ve bugün yapacağı fiyat hareketleriyle de kısa vadeli ortalamaları cross edip aşağı dönmezse teknik açıdan burada tutunmayı sürdürecektir. Burayı bir destek konumu haline getirecektir ama bu seviyeyi biraz dikkatli izlemek lazım. Teknik olarak, temel olarak ucuz mu? Temel olarak ucuz. Temel olarak ucuz kağıtlardan bir tanesi. Yani açıkçası biz 120'lerdeyken, 110'lardayken pahalı demiyorduk Astor'a. Beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Özellikle dağıtım trafosu alanında zaten yurt içinde rekabetini sürdürmeye devam ediyor. Onunla ilgili TİH'ta bazı ciroya yansıtamadığı faturalar vardı. Onları da yansıtmaya devam ediyor bu çeyrekte. Açıkçası çok sorunlu bir görünüm yok. Ben ucuz olduğunu düşünüyorum. Teknik olarak ama 90 lira 91 lira arası izlenmelidir. Onun altında teknik olarak kısa vadeli olumsuz bir görünüm ortaya çıkabilir. 95'in üzerinde kapaması durumunda kısa vadeli ortalamaların üzerinde kapacağı için bizim açımızdan olumlu olacak. Ondan sonra da daha uzun vadede 102 seviyelerini, 102, 101.80, 102 diyebilirim. O seviyeleri takip edebiliyor oluruz. Başka sorumuz
Alka kağıt.
Alka gelmiş. Yani Alka'da biraz son 2 aydır olumsuz bir görünüm çıkıyor. Büyük bir düzeltme almış. Açıkçası burada baktığımız zaman Alka'da şey olduğunu görüyoruz. Yani büyük bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Bu tarz hareketler bizim baktığımız blue chip olmayan hisselerde olabiliyor. Teknik olarak buradaki şeyi bilmiyorum ama teknik olarak baktığımızda temelini açıkçası çok hakim değilim Alka'nın ama teknik olarak baktığımızda burada takip etmemiz gereken seviye biraz daha burada artık 10'un üzerinde kapatıyor mu? 10-20'nin üzerinde kapatıyor mu olacaktır. Ortalamaların üzerine çıkabiliyor mu o olacaktır. Burada kalıcılık sağlarsa 10-20'nin üzerinde de artık 11.30, 11.20, 11.30 seviyelerine bakıyor olacağız. Diğer taraftan son günler iç açıcı değil teknik açıdan. O açıdan teknik açıdan çok olumlu olduğunu söyleyemeyiz zaten ama bir destek arıyorsak, yani bakacaksak zarar kes için, destek için 9.20 seviyeleri, 9.10 seviyeleri biraz daha öne çıkıyor olacaktır diyebilirim.
Türk Traktör.
Türk Traktör var. Türk Traktör'ün iş yaptığı alanda yani ürettiği ürünleri üreten şirketler Asya tarafında bugün pozitif bir şekilde güne başladılar. Bu gözüme çarpanlar arasında yer alıyor. Tekniğe bakmadan önce bunu da söylemek istedim. Burada biraz daha baktığımızda açıkçası yine son 3-4 aydır olumsuza giden bir görünüm görüyoruz. Ya burada kanal da değil aslında ama bir kanala benziyor. Bunun içinde hareket ettiğini görüyoruz. Açıkçası ortalamalar da kısa vadeli de son 3-4 günkü aşağı yönlü momentumla uzun vadeli ortalamanın altına cross etmiş. Birkaç gün önce geçmiş, o ortalamanın altına düşmüş. Yani çok uzun süredir böyle fiyatlar görmüyormuşuz Türk Traktör'de. Açıkçası temel olarak bakmadığım için ucuz pahalı diyemeyeceğim ama şu anda bizim baktığımızda yani bu kanalın altına geçip geçmemesi önemli. 512'nin altına düşerse, 510'un altına düşerse gerçekten olumsuz bir görünüm olur. Şu anda da olumsuz bir görünümü var teknik olarak. 513'ün 512'nin altında, işte 510'un altında yapacağı kapanışlarda çok olumsuz olur. Teknik açıdan söylüyorum. Ama şeyin üzerinde 530'un 540'ın üzerinde kapanış alırsa, özellikle artık böyle 550-549'a doğru kapanış alırsa orayı geçip geçemediğine bakmak lazım. 550 üzerindeki kapanışlarda şirket için olumlu olacaktır teknik açıdan diye söyleyebilirim. Yavaş zamanımız da geliyor. Hızlıca biz 30 yakın vadeye de bakalım. O da günlük %30 yukarıda. Ya biz de pozitif bir başlangıç bekliyoruz gün için. Göreceğiz. Başka diyeceğimiz bir şey yoksa
O zaman ağzına sağlık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi seanslar dileriz. Görüşmek üzere.
herkese iyi seanslar.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.